Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman'dan yeni kareleri sizler için paylaşıyorum. Can Yaman sekiz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde İstanbul Suadiye'de ailesinin tek çocuğu olarak doğmuştur. Babasının adı Güven Yaman, annesinin adı Güldem Can'dır. Can Yaman beş yaşındayken anne ve babası ayrıldı. Büyük annesi Makedon, büyük babası ise Yugoslav kökenlidir. İlkokulu ve ortaokulu Bilfen Koleji'nde okuduktan sonra lise eğitimini ise İtalyan Lisesi'nde tamamladı. Lise son sınıfta öğrenci değişimi programı ile Amerika'da Ohio'da okudu. Liseden sonra Yeditepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde burslu olarak okuyarak iki bin on iki yılında mezun oldu. Yine üniversitedeyken değişim programıyla Washington'da gidip hukuk dersleri aldı. Evet arkadaşlar, Can Yaman'ın çok güzel bir biri olduğunu ve iyi bir eğitim aldığını sizler için sundum. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı unutmayın.